Çocuklar merhaba.
Merhaba. Merhaba.
<laughs> Evimizin mutfağına hoş geldiniz. Mete ile Metin'in bugün size bir sürprizi var. Çünkü bugün onlar aşçı oldular, birer şef oldular. Ne yapacaksınız Metin?
Kurabiye.
Ay kurabiye.
Kurabiye.
Malzemelerimiz neler peki?
Yumurta, ceviz, yağ, un,
Oo. Evet. Un, vanilya
kabartma tozu, yağ, evet bir tuz, çikolata parçacıkları, un, yağ,
ve içinde tuz birazcık. Bu un. Bu ne bu oğlum? Tat bakalım.
bilmiyorum.
Bak bakalım.
Bana mı? Bilmedim.
Şeker oğlum o.
Şeker,
Evet, çaya koyuyoruz ya. Neymiş acaba? Hmm. Tatlı mı acı mı?
sıvı biraz. Çikolata parçaları.
Çikolata parçası. Şimdi evet, hazır mısınız?
Hadi.
İlk önce hadi bakalım yağı boşalt sen içine. Ya. İlk önce şuraya vur, masaya vur bence. Heh, biraz çatlasın. Şuraya <laughs> oluyor mu? Whee! <laughs> Biraz kabuk kaçtı içine, dur.
Dur.
İçinden hemen kırığı aldık.
Anne ben karıştırabilir miyim?
İlk önce Metin karıştırıyor. Sen kırdın, şimdi Metin karıştırsın.
Tamam.
Oldu.
Şimdi
Şekeri koy bakalım Metin içine. Dök dök. Dök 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 dök. Şekerle de karıştır.
Ay.
Metin biraz daha ellerini koy içine, biliyor musun? Hayır, hayır, hayır. Aa, çiğ yumurta ve şeker iğrenç. Hiç yemem ben çiğ yumurta. Çiğ yumurta yenmez zaten, değil mi? Tamam mı? Tamam. İçine margarinimiz var. <laughs> Mete zaten hepsini eline karıştıracaksın ya. Hı.
Anne şimdi bunu.
Evet, şimdi bir dakika bakalım ne o?
Karıştır. Un bunu.
Un mu?
Un.
Şimdi hadi unu koy. Koyun bakalım unlarınızı. İkiniz de unlarını koydular. Bardakları alalım. Şimdi çikolatasını mı koyacaksın?
Şimdi
Ne koyuyorsun oğlum? Ne o?
bunu.
Koy, dök çikolatayı. Dök, ay dök, dök, dök. Hepsi koy, koy, koy. <laughs> Bak. Seninkiler burada önünde, ben sana vereceğim. Abin döksün onu. Oo, çok oldu ya. Değil mi? Şimdi Metin bunları da koy içine. Bu nişasta, bu da kabartma tozu ve tuz.
Bunu kabartma tozu.
Vanilya.
İyice döküldüğünden emin ol, tamam mı? Onu da ver bana. Şimdi ne yapacaksınız?
Karıştıracağım.
Şimdi kollarınızı sıvayacaksınız. İlk önce abin ve sonra sen karıştır karıştır. Çok güzel bir kıvam olacak. Evet, hamurumuz oldu. Bakın şimdi hamurlarımızı yuvarlayıp tepsinin içine dizeceğiz ve sonra sıcak fırınımızı orada fırının içine koyacağız ve kurabiyelerimiz lezzetli bir şekilde pişecekler. Biz de onları sonra ne yapacağız Metin?
Hepsini hapur hapur yiyeceğim.
Kaldır. He, sonra da bunu
Yedi.
yıldız buraya koyalım böyle. Metin'in kurabiyesi oldu. Metin hadi yuvarla, yuvarla, yuvarlak yuvarlak yap. Hmm.
Öyle mi?
Evet, böyle koparalım.
Şimdi tadamadım.
Dur, kaldırma hemen. Koyduk onu. Abininki nerede? Abin daha yapmamış.
Benimkiler daha fazla Metin'inkinden. Bu ne benimki?
Bunlar seninki. Oo, Metin'in geldi. Tamam.
Benimki şişman.
Şişman oldu seninki.
Parayla mı satın alınıyor hamur?
Parayla satın alıyoruz tabii. O hamurlar buğdaydan geliyor. Buğday çok değerli bir bitki bütün insanlar için, değil mi? Bitti mi?
Bitti.
Oldu mu?
Hadi.
Yaptınız mı?
Evet. Yaptık.
Şimdi sıra neydi?
Şimdi fırına koyacağız.
Fırına mı koyacağız?
Fırına ver.
Peki, o zaman bakalım bir kere kurabiyelerim. Hmm, hadi bakalım. Bu arkadaşları fırına verelim, pişsinler. Sonra da onları kıtır kıtır yiyelim. İşte kurabiyelerimiz. Bunlar şekilli kurabiyeler. Bunlar da yuvarlak kurabiyeler ve şeflerimiz.
Metin getiriyoruz. Metin.
Sen de yap.
Metin dedi.
<laughs> Evet, hadi iki tane bundan seçin. Bir tane de bundan seçin. Hangisini seçiyorsun Mete?
Ben kurabiye alacağım.
Yıldız. Ama onu tabağından aldın az önce.
Geri verdim.
He, tamam. Dur bakalım. İki tane Metin'e. Metin'e. Heh.
Kurabiye kestiği için hazırım.
Evet, hangisini ye bakalım Metin kurabiye adamdan. Sonra alırsın buradan.
Anne ben yiyorum.
Nasıl? Tadı? Hı?
Güzel.
Beğendiniz mi?
Yüz üzerinden yüz puan verdim.
Çok mu güzel? Oo, yüz üzerinden yüz puan. Hmm, ağzını çok doldurmuşsun. Kurabiyenin yarısını ısırmışsın neredeyse. Değil mi? Biraz da süt iç. Hmm. Çok mu güzel Mete? Çocuklar kura...
Alın yiyin.
Kurabiye uzat. Kurabiye uzat sen de buraya arkadaşlarına. Hı, onlar da yesin. Evet çocuklar, biz bugün etkinliğimizi yaptık. Kurabiyelerimiz pişti ve Mete ile Metin yiyorlar. Siz de evde, mutfakta, ailenizle beraber türlü türlü yiyecekler hazırlayabilirsiniz, değil mi? Çocuklar, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Böyle yap Metin sen de.